Emine seni öpebilir miyim?
Aferin. Hayır, orada oynayacağız.
Hayır, niye koparıyorsun? Ağlamaya gidiyorum.
Ya hocam.
Çağırmadan mı geldi?
Heyecan!
Abi devam peynir taşız bası.
Evet, öğrenerek, oynayarak öğrenim projesi kapsamında şu an Cenab-ı Gölpınar Gençlik Merkezi'nde 250 tane öğrencimiz vardır. Bu kursumuz 23 Ağustos'ta sona erecektir. Kursumuz sona ermeden önce sırayla öğrencileri tatile hazırlamak, onları eğlendirmek, dinlendirmek için bugün 70 tane kız öğrencimizi Fidanlık'a pikniğe götürdük. Geri kalan öğrencilerimiz de peyderpey pikniğe götürülüp onların bizden memnun bir şekilde ayrılmasını sağlayacağız. Bu projemize destek veren, katkı sağlayan baştan belediye başkanımız, Gençlik Spor İlçe Müdürümüz Fikret Aslan Parçası'na teşekkür ederiz.
Bu 40 gündür bu gençlerimizi gençlik merkezinde Kur'an dersi, spor dersleri vermek için belediyemizin katkılarıyla onları evden alıp gençlik merkezine getiriyoruz. Oradan da alıp evlerine bırakıyoruz. 40 gündür bunlar ders çalışıyor. Kur'an dersi olsun, spor dersleri olsun. Bizim belediyemizin katkılarıyla bugün de son gün olduğu için bunları piknik alanına getirdik. Bizim belediyenin piknik alanında piknik yapıyorlar. Bütün katkısı geçen arkadaşlarımızın gençlik merkezi olsun, belediyemiz olsun, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Biz yaklaşık 40 gündür Kur'an kursundayız. Orada Kur'an öğreniyoruz ve öğretmenlerimiz bunun karşılığında bizi böyle güzel bir yere getirdi. Piknik yapacağız, yemek yiyeceğiz, eğleneceğiz, sonra da gideceğiz ve Kur'an kursuna sadece bir hafta kaldı. 40 gündür Kur'an kursunda ders çalışıyoruz. Eğlenmek için hocamız bizi buraya getirdi.
40 gün boyunca Kur'an dersleri aldık. Bugün hocalarımız bizi eğlenmemiz için buraya getirdi.
Yedik.
Gençlik merkezimizde açılan Kur'an kursumuzda öğrencilerimize bugünlük bir piknik programı düzenledik. Gençlik Merkezi'nin bütün idari kadrolarına çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten öğrencilerimize göstermiş oldukları ilgi, alakadan dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çok güzel etkinlikleri oluyor. Onlara hem sportif faaliyetleri ve Kur'an kursuyla beraber sundukları hizmetten dolayı Siverek'e göstermiş oldukları güzel bir hizmettir bu. Ondan sonra çocuklara yaptıkları ikramlar olsun, aynı şekilde çocuklara ilgileri, alakaları çok güzel, çok memnunuz. Orada olmaktan dolayı gerçekten çok memnunum ben.
Ay ayağım kırıldı.